Muğla'nın cennet ilçelerinden biri olan Köyceğiz'e doğru yola çıktık. Köyceğiz'in tüm güzelliklerini görmek için ben sabırsızlanıyorum. Sizler de Köyceğiz'e tatil yapmak ve buralarda vakit geçirmek isterseniz doğru videodasınız. Videomuz Köyceğiz'e gittikten sonra devam edecek. Köyceğiz'de güzel bir eve geldik. Bu makarnalık için hamurları açmışlar. Saçta öncelikle pişiriyorsunuz değil mi?
Evet.
Odun ateşinde mısır da kaynatılmış.
Bu sıcak seviyor galiba, değil mi?
Arkadaşlar Köyceğiz'de bolca tarım arazisi var. Bunlardan biri de bu portakal bahçesi. Portakal ağaçlarına bakıyorum. Çokça portakal var ama henüz olgunlaşmamışlar. Portakal ağacının yanında erik ağacı. Full organik. Bir de nar ağacı. Kışın yediğiniz bu sulu sulu portakallar buradan geliyor. Arkadaşlar biz birçok şeyden habersiziz. Ee, burada yeşil portakal olarak yenmeye başlamış. Ben de dalından koparıp tadımını yapacağım. Arkadaşlar Köyceğiz'i şimdi turluyoruz. Bolca portakal tarlaları var. Bize gelen portakallar buradan geliyormuş. Organik, test ettik, yedik. Şu an yeşilken bile yedik. Farklı bir tadı vardı. Olgunlaşmadığı halde güzeldi. Çünkü organik olmasından kaynaklı sanırım. Onun dışında yolları çok güzel. Hiçbir şekilde yormuyor ve e, düzlük bir alan Köyceğiz. Birazdan keşiflerimize devam edeceğiz. Arkadaşlar kamp alanına geldik. Özellikle kamp yapmayı sevenler için burası bulunmaz bir Hint kumaşı. Şöyle ilerliyorum ve alanları da size göstermek istiyorum. Çok geniş bir alana sahip. Bolca yeşilliğin bulunduğu bir alan. Hem karavanınızla gelip hem de çadırınızı kurabilirsiniz. Çok sakin, çok sessiz bir alan. Burada sıkılmanız mümkün değil.
Köyceğiz Göl kenarında kahvaltı yapabileceğiniz bir nokta var. Şimdi kahvaltı yapma zamanı. Mekanın içi de bu şekilde otantik. Göle doğru çıkıyorum. Tostu çok beğendim. Afiyet olsun. Arkadaşlar Köyceğiz Gölü'ndeyiz. Balıklar çok acıkmış.
Nasıl balıklar yer onu?
Şimdi ekmeği atalım.
Ne yok?
Hepsi saldırıya geçti.
Balıklar nasıl?
Burada da bir tane arkadaşımız var. El salla.
Evet, yemek yemek veriyorum onlara.
Şu an neredesin?
Buradayım. Ben oradan fulana yapıyor balıklara. Ona da ekmeklere veriyoruz balıklara.
Evet, ekmek veriyor balıklara.
Yiyorlar onlar.
Afiyet olsun.
Olay bir de ne onlar. Bakın. Onlar ne kadar güzeller.
Köyceğiz Gölü çarşaf gibi. Çok çok temiz.
Çok çok güzeller ama çok görünüyorlar.
Burada kahvaltımızı da yaptık.
Neden çok görünüyor?
Tostunu, menemenini çok beğendik. Tavsiye ederim. Köyceğiz'i gezmeye devam ediyoruz. Sahil bandı çok güzel. Palmiye ağaçlarıyla süslenmiş. Köyceğiz sahil bandında yok yok. Her yer otantik, süslü, marjinal mekanlarla dolu. Piş. İstediğiniz yerde kahvaltınızı yapabilir, sohbetlerinizi edebilirsiniz. Yine çok güzel bir mekana geldik arkadaşlar. Küçük bir havuz yapılmış. Şırıl şırıl su akıyor. Köyceğiz'in de her yeri çok değerli, çok güzel. Köyceğiz'de tekne turu yapabilmeniz de mümkün. Burada birçok aktivite bulunuyor. Güzelce zamanlar geçirebilirsiniz. Tekneler bu gölden kalkıp göl boyunca sizi gezdiriyor. Köyceğiz sokakları da bu şekilde yine sessiz, sakin ve düz.
Köyceğiz videosunun sonuna geldik. Ben burada yedim, içtim, eğlendim. Çok güzel vakitler geçirdim. Bu vesileyle de gördüğüm ve deneyimlediğim yerleri sizlerle paylaşmak için kadrajıma aldım. Umarım sizler de videomdan izleyerek keyif alırsınız ve Muğla'yı tercih ettiğinizde Köyceğiz, Fethiye, Dalyan gibi ilçelere gelip sizler de buralarda güzel vakitler geçirebilirsiniz. Videomu izlerseniz kesinlikle buralara gelmek isteyeceksiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.